Evet, Survivor iki bin yirmi bireysel ödül oyununa hoş geldiniz. Şimdi bireysel büyük ödülü açıklıyorum. Açıyorum. Açıyorum.
Aç aç.
Açtım. Evet, sıfır kilometre bir araba. Evet, bireysel büyük ödül için üç, iki, bir. Evet, kaydırak engelinden kaydı. Başarılı bir şekilde şimdi engelin altından geçiyor. Evet, engelin altından geçti. Diğer engelin üstünden geçti başarılı bir şekilde. Trambolinde zıplıyor. Evet, alamadı. Evet, zıplıyor, zıplıyor. Aldı. Evet, şimdi puzzle'a geçiyor. Evet, puzzle'a geldi. Şu anda puzzle'ını tamamlamak için başladı. Evet, arkadaşları yanlış yaptın diye uyarıyor. Evet, arkadaşları yanlış yaptın diye uyarıyor. Bir daha söktü puzzle'ı. Evet, tekrar şu anda tamamlamak için başlıyor. Evet, hızlı bir şekilde ödül büyük olunca yarışmacıların heyecanı üst seviyede oluyor. Evet, puzzle'ı tamamladı. Şu anda nişan almaya geldi. Evet, engelini vurdu fakat devrilmedi. Evet, silahını bir daha kurdu. Vurdu ve devrildi. Evet, şu anda topla kaleye vuramadı. Evet, vuramadı. Evet, şu anda topunu attı ve golünü attı. Evet, şu anda bisiklet engeline geldi. Bisiklet engeliyle virajı alamaya, almaya çalışıyor. Evet, tamamlıyor, tamamlıyor, tamamladı, tamamladı. Evet, şu anda basket için yukarı doğru tırmanıyor. Evet, baskete geldi. Birinciye attı, birinciye attı, ikinciye attı. Evet, evet, başarılı, çok başarılı bir şekilde yarışı tamamlıyor Batu. Fakat şu anda Mert'in bir itirazı var. Evet, Mert'in itirazını değerlendiriyoruz. Evet, kamera kayıtlarına bakılacak. Kamera kayıtlarına bakacağız. Evet, kamera kayıtlarına bakıyoruz. Evet, birinci topu nasıl attığına bakacağız şimdi. Evet, kamera kayıtları inceleniyor. Evet, birinci top geçerli, ikinci top geçerli. Evet, şu anda Mert'e soruyoruz. Evet, şu anda Mert çılgına dönmüş şekilde. Evet ve sayı geçerli, büyük ödül Batu'nun.